Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben şimdi alışverişe gitmiştim biraz önce. Çikolatalı nefis bir rulo gördüm. Kremalı arasında. Onu alacağıma dedim evde kendim yapayım. Malzemelerim de vardı evde. Onun için girdim mutfağa. Dedim kamerayı da açayım. Aynen. O zaman yapılışına geçelim. Yapılışından önce tabii tarif malzemelerine 100 gram şeker, 4 yumurta. Türkiye'de var mı bu tonka? Yani şöyle bir baharat bu. Çikolatalı pastalara çok güzel yakışıyor. 100 gram un, 40 gram kakao, bir cimcik tuz, bir çay kaşığı, yani bir çay kaşığından daha az kabartma tozu. Evet, bu kadardı. Bunları şimdi hepsini miksere koyup şeker ile yumurtaları karıştıracağım. Önce çırpacağım. Köpük köpük olana kadar, daha sonra diğer kalan malzemeleri ekleyeceğim. Arkadaşlar, yumurtam çok güzel köpürdü. Bunun içine şimdi ununu, kakaonu ve kabartma tozuyla tuzunu ekliyorum. Bunlar sadece çok kısa bir süre karışacak. Sonra diğer hemen tepsimize dökebiliriz. Arkadaşlar, ben şimdi hamurumu, kek hamurumu kalıbımın üstüne döküyorum. Tepsimin üstüne, fırın kalıbı yani değil de. Bu şimdi 210 derecede bir 5-10 dakika pişecek. Arkadaşlar, ben kek hamurumu tepsimin üzerine döktüm. Şöyle biraz yayıyorum. Bunu şimdi 210 derecede 10 dakikalığına pişiriyoruz arkadaşlar. Yüksek derecede pişiriyoruz ki kek hamurumuz kurumasın. Kekimi fırına aldım. İnşallah güzel güzel pişer. Arkadaşlar, kekimi çıkardım şimdi fırından. 8 dakika pişti 210 derecede. Arkadaşlar, ben şimdi gösterdiğim gibi kek hamurumu çıkardım fırından. Hemen kurumasın diye şöyle pişirme kağıdıyla birlikte rulo haline getiriyorum. Altında mutfak bezim var. Bunu böyle burada bekletin. Böyle bu şekilde soğuyabilir burada. Hem forma girmiş olur bile sıcak haldeyken. Şimdi pastamızın kremasını hazırlıyoruz. Bunun için 200 milim sıvı krema gerekiyor.
Ben 200 gram da elimde labne peyniri vardı. Şöyle bunun yarısını 100 150 gram yaklaşık labne ekliyorum ama onu birazdan ekleyeceğim. Şimdi önce kremamızı çırpalım. Sertleşmesine çok az kaldı arkadaşlar. Ben labnemi ekliyorum şimdi. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar, yani 150 gram kadar labne ekliyorum. Bir de arkadaşlar elimde şöyle ev yapımı çilek reçeli vardı. Şöyle göstereyim size. Onu da eklemeye düşünüyorum. Jöle haline gelmiş hatta. <laughs> Onu da şimdi ekleyeceğim içine, meyveli olsun. 3, 4, bakalım 4 kaşıkla bir deneyelim. Biraz da içine şeker ekleyeyim. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar. Şimdi tekrar çırpalım. Arkadaşlar kremam sertleşti. İnanın meyveli yoğurt gibi kokuyor ya. Şöyle. Şunu şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu. Şimdi bunu buraya hamurumuzun üzerine sürelim arkadaşlar. Ay gerçekten ya meyveli yoğurt gibi koktu şu an. Gerçekten çok sevindim olduğuna. Çünkü ben bu tarifi şu an kafadan uyduruyorum arkadaşlar. Dediğim gibi mağazada rulo çikolatalı pasta gördüm. Dedim ben de evde yapacağım ama biraz uyduruk bir şey oldu. Bakalım inşallah yine de olur. Niye olmasın, değil mi? Şöyle hatta elimde çikolata damlaları vardı. Onları da mı döksem diye düşünüyorum. Herhalde birkaç tane de şöyle çoko damla ekleyeceğim üstüne. Önce bir kremasını sürelim. Şimdi çoko kremlerini, çoko damlalarını üstüne ekleyeyim. Çok değil, şöyle birazcık. Şimdi bunu ruloya getirelim. Hadi bismillah. İşte şöyle oldu. Şimdi ben bunu buzdolabına koyayım. 1-2 saat buzdolabında bir kreması tekrar sertleşsin. Bir sonraki günden merhaba arkadaşlar. Şöyle pastam bir gece buzdolabında dinlendi. Şöyle sizlerle birlikte bir parça kesip denemek istiyorum. Ki hemen size yorumunu vereyim. İyi oldu mu olmadı mı? Şöyle alalım tabağımıza. Bismillah. Görünüşü böyle oldu.
Çok güzel oldu. Bakalım. Deneyelim bakalım. Bismillah. Çok güzel arkadaşlar. Muhakkak, pardon. Muhakkak deneyin. Çok hafif, çok lezzetli bir tadı var. Ben tarifini, malzemelerini tekrar sizin için aşağıdaki kutuya yazarım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi işten eve geldim. Eve gelmeden önce şöyle 7 tane çiçek aldım. Çocukları kreşten almadan önce, yani çocukları kreşe gidip alacağım. Burada bakıcılara bir tane çiçek hediye etmek istiyorum. Küçük bir teşekkür amacıyla. Ya tabii inşallah onlar da sevinirler. Şöyle dediğim gibi birer çiçek hepsine. Mutfaktaki çalışan işçilere, orada temizlik yapanlara da vermek istiyorum. Sevinirler umarım. Arkadaşlar. Şöyle annem sonunda haçtan geri döndüler. Bize de zemzem suyu getirmişler sağ olsunlar. Şimdi bunu böyle cam şişeye koyup üzerine su ilave edeceğim. Çünkü zemzem suyunu mayalayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunun üzerine su ekleyeceğim. Evet, yani geri kalan hepsi zemzem olmuş oluyor o zaman. Evet, inşallah şifa olur herkese, içenlere. Rabbim herkese, isteyen, dileyen herkese Kabe'sini, Beytullah'ını görmeye, ziyaret etmeye, orada ibadet etmeye nasip eylesin inşallah. Bir de çocukları kreşten aldım şimdi. Ufak bir alışveriş yaptım. Dediğim gibi ben büyük alışveriş yapmıyorum arkadaşlar. Marketler yakınımızda olduğu için. Şöyle fiyatlı bir alışveriş olsun. Yaklaşık ne kadar ödedim? Hemen söyleyeyim size. 20 euro 68 cent. Marul aldım. İki tanesi. Ne kadarmış? Ne kadarmış? 79 cent arkadaşlar. Şöyle taze yeşil fasulye aldım. Bunun fiyatı 2 euroydu. İki tane mozzarella peynir aldım. Bunlar da pizzanın üstüne çok güzel oluyor. İnce ince dilimleyince. Bunun da fiyatı 79 cent. Şöyle, ay bismillah, bismillah. Çeşnili, daha en çeşnili mayonez aldım. Bunlar Kentucky'nin meşhur beyaz lahanalı salatasına çok güzel uyuyor. Makarna salatasına, ama ben bunu ama yoğurtla karıştırıyorum. Yoksa çok ağır oluyor. Mayonez gibi kullanıyorum, evet. Şöyle patates püresi aldım pizza için.
Evde ketçap bitmişti. Ketçap almıştım. Çeşnili mayonezin fiyatı 1 euro 59 cent. Ketçapın fiyatı 1 euro 19 cent. Patates püresinin fiyatı 69 cent. Salatalık aldım 69 cent bunun da fiyatı. Efendim annem. Tamam. Koy annem orada bırak. Şöyle kaşar peynir aldım. Yarım kilo bu herhalde. 450 gramı 3,49. Dilimlenmiş mantar aldım. Onun fiyatı da 79 cent olması lazım. Hemen bakayım. Evet, 79 cent. Bir de şöyle çocuklar için son günler, son haftalar su oyun parkına çok gittiğimiz için şöyle su ayakkabısı aldım. Yüzme, yani altı böyle kaymaz. Yüzmeye giderken denizde kullanabilirler. Ama ben su oyun parkı için aldım bunları. Bunların tanesi de ne kadar? 3,99'a. Şöyle hemen bir göstereyim size. Önden nasıl görünüyor. Şöyle. Bir tanesinin motivi böyle. Diğeri de biraz daha farklı. Birisini 28 beden aldım. Diğerini de 27 beden. Küçük olan ikizden birisi. Yani bir numara daha küçük giyiyor ayakkabıyı. Onunkisi de 27. Şimdi ama ayaklarına bir giydirip bakacağım oluyor mu diye. Şöyle hatta arkasından ayakkabıyı çekebiliyorsunuz da burada içinde lastiği var. Evet arkadaşlar, küçük alışverişimiz bu kadardı. Dediğim gibi neredeyse 21 euro tuttu fiyatı. Aman Allah'ım arkadaşlar. Bu ne demek biliyorsunuz. Şimdi şu dağınık buzdolabını bir elden geçirelim hep beraber. Şöyle arkadaşlar, temizleyeceğim yerleri boşalttım. Şimdi buzdolabının içi güzel bir fışır fışır temizleyeyim. Sonra yine doldurayım içine. Buralarını ben genelde temizlediğim için burası fazla kirlenmiyor. Burada zaten ilaçlar falan var. Şuruplar çocukların. Ondan burası çok fazla kirlenmiyor ama tabii diğer bölümleri bayağı bir kirleniyor. Onu şimdi bir temizleyeyim. Derli düzenli her şeyi yerine koyayım. Sonra tekrar yine göstereyim size son halini.
Arkadaşlar, buzdolabımın son hali böyle. Yani her gözünü, rafını yani güzelce ovdum, temizledim. Şimdi her şeyinden dizdim. Yani ne kadar yer açıldığını görüyorsunuz. Biraz önce hepsi karma karışıktı. Biraz toplayınca her şey içine sığıyormuş. Hem derli toplu duruyormuş. <laughs> Umarım bu videoda beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoyu ben burada bitireyim. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.